Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için iki harika oyuncumuz Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan en güzel ve en özel sizler için hazırladık onlar emanet dizisinde rol almış ve herkes tarafında çok beğenilmişti. Biz de sizler için Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu fanları için onların en güzel ve en özel karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımıza daha birçok video bulabilirsiniz. devam edin. Herkese teşekkür ederiz.